Geçen hafta kitaplığımı düzenlerken bu illüstrasyonlu hikaye kitabına gözüm takıldı. Ben bunu daha önce okumuştum. Ama böyle ara ara kitaplığımı düzenlerken böyle bazı kitaplar vardır. Kendisini tekrar okutturur. Bu da o tarz bir kitap. Çünkü hızlı bir şekilde tüketilebiliyor. Yani yaklaşık bir iki saatte bütün kitabı okuyabiliyorsunuz. Bir ikincisi de lezzetli bir kitap. Kitabın ismi Almanca hundert Was du im Leben lernen wirst. Bunu İngilizceye What You Learn in a Lifetime diye çevirebiliriz. Orijinali Almanca dilinde yazılmış bir kitap. Heike Faller isimli bir yazar, Valerio Vitali isimli de İtalyan bir çizer çizmiş. İkisinin ortak uyumuyla çok harika bir tat yakalanmış bence. Bunu Türkçe'ye ben şu şekilde çevirdim. Hayattan öğreneceğiniz yüz şey olarak çevrilebilir. Birazcık İngilizceniz varsa ya da İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bu kitapla bence yapabilirsiniz. Yani şöyle yüz sayfa olduğunu düşünürsek her sayfada böyle, hatta her iki sayfada bir illüstrasyon var. Bir cümle var ve büyük bir sayfayla bu cümle desteklenmiş. Bu kitap insanın doğumundan ölümüne kadar olan yaşam yolculuğunu etkileyici illüstrasyonlar eşliğinde anlatıyor. Sanırım herkes bu kitapta kendinden bir şeyler bulacaktır. Şimdi size kitaptan hoşuma giden birkaç sayfayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi duş alan iki yetişkin insan var. Burada yirmi dört yazısı var. yirmi dört ile başlıyor. Bu da demek oluyor ki yirmi dört yaşındayken diyor. Şu ana kadar hiç kimseye bu kadar yakın olmadın demiş bu sayfada. Ve böyle bir e, beraber duş alan iki yetişkin görüyorsunuz. Bir sayfa daha ilerlediğin zaman e, yani cumartesileri gençken pek yalnız evde takılınmaz ama işte yirmi dokuz yaşına geldiğinde böyle şeyler de yaşamaya başladığından bahsetmiş. Biraz tabii e, melankolik bir havada çizilmiş. Yalnız ve kediliğe gönderme. Bu arada benim de bir kedim var şu an orada yalanıyor. <laughs> Öyle yani hepimiz yaşadığı şeyler. Kitabı okurken her sayfada illüstrasyon ve cümlelerin ne kadar uyum içinde olduğunu ve insanın içine işleyen bir etki yarattığını göreceksiniz. Bu illüstratör bu kitabı çizerken gerçekten çok güzel bir tat yakalamış. Diğer çizimleri de hemen hemen aynı tatta. Yani illüstratörün stili tercih edilen bir stil. Yani illüstratöre gidip demiyorsunuz ki ben şöyle şöyle bir şey istiyorum, bana bu stilde çizer misin? Stiline göre illüstratörü seçiyorsunuz. Bu kitapta o şekilde bu stilde bir illüstratörle çalışılmak istenmiş ve Valerio Vitali isimli bir İtalyana gidilmiş. İşte bu kitabı okuduktan sonra bu haftaki videomun da konusu belirlenmiş oldu.
İllüstrasyon tanımı. Öncelikle kelimenin kökenine inelim. İllüstrasyon kelimesi Latince illustrare kelimesinden gelir ve manevi veya zihinsel aydınlanma anlamında kullanılır. E zaten birçok kelimenin kaynağı Latince olduğundan çok da şaşırtıcı değil. Ama gelin biz bugün kullandığımız anlamıyla illüstrasyon tanımına bakalım. Kısaca illüstrasyon bir sanatçı tarafından yapılan görselleştirmedir. Bir şey açıklayan bir çizim, resim, kolaj, gravür ya da fotoğraf olarak tanımlanabilir. Evet, fotoğraf ve kolajı da içeri aldım çünkü illüstrasyon mutlaka çizilmiş olmak zorunda değildir. İllüstrasyonun amacı yazının neyi açıkladığını göstermesidir. Yani metnin anlaşılmasını destekler. Fotoğraf tabii ki bir illüstrasyon değildir ama illüstrasyon bir fotoğraf olabilir. E, bu konu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan tartışmasına dönmeden gelin devam edelim isterseniz. İllüstrasyon herhangi bir metnin yanında olmasa bile bir fikri açıklayabilmelidir. Resme bakan insanlar hikayeyi görmeli, metni okur gibi okumalıdır. Toparlayacak olursak illüstrasyon bir görselle bir hikayeyi anlatmak, bir anlamı iletmek ya da bir bağlamı açıklamak anlamına gelir. Yani şöyle diyebiliriz, illüstrasyon destekleyici bir görsel sanattır. İllüstrasyon sanat mıdır kısmına şimdi girmeyeceğim, onu videonun ilerleyen kısımlarında tekrar konuşacağız. Şimdi gelin farklı illüstrasyon tarzları hakkında daha fazla bilgi edinelim ve onların nerede kullanıldıklarına bakalım. Öncelikle görselleştirilmeye ihtiyaç duyulan birçok farklı alan vardır. İşte bazıları. Editoryal illüstrasyon, reklam illüstrasyonu, konsept sanat, moda illüstrasyonu, teknik, bilimsel illüstrasyon ve infografikler diye listeyi uzattıkça uzatabiliriz. Şimdi gelin bunları kısaca tek tek ele alalım. bir. Editorial illüstrasyon. Editorial illüstrasyon metinden gelen bir fikri daha iyi ifade etmek amacıyla oluşturulan bir illüstrasyondur. Ve genellikle kitap, dergi, gazete veya web sitelerinde kullanılırlar. Editorial illüstrasyon metinsiz var olamaz. Adı üzerinde editörlerin yani metin yazarlarının yazdıkları metinleri desteklemek amacıyla üretilirler. Ben kendi editorial illüstrasyonlar yaptım ve hala yapıyorum. Bu yüzden editorial illüstrasyonlar hakkında ekstra ayrı bir video çekeceğim. O yüzden bu konuyu fazla uzatmak istemiyorum bu videoda. iki. Reklam illüstrasyonu. Televizyon, web ve sosyal medya mecralarında kullanılan illüstrasyon çeşididir. Ana amacı izleyicinin yani tüketenin dikkatini çekmektir. Bu tür illüstrasyonlar şirket logoları gibi metin olmadan da kullanılabilirler ve akılda kalıcı hale getirmek için güçlü bir fikri ifade eder. E buna en güzel örnek Apple logosundaki o elma illüstrasyonu olacaktı sanırım. üç. Konsept illüstrasyon ya da diğer tabirle concept art. Concept art filmlerde, oyunlarda ve alet üreten endüstrilerde bir işin atmosferinin en iyi görüntüsünü bulmak için çalışma malzemesi olarak kullanılan bir sanat türüdür. Adı üzerinde konsept yani taslaktır. Mükemmel sanat ürünleri olması gerekmezler. Ana amacı son ürünün nasıl görüneceği hakkında fikir vermesidir.
Son ürün sanat yönetmeninin ya da baş tasarımcının eleştirilerinden geçmiş nihai taslağı kullanır. Film ve oyun endüstrisinde konsept sanat genelde ortamlar, karakterler, kostümler ve nesneler için yapılırlar. dört. Moda illüstrasyonu. Moda illüstrasyonu bir giysi üretilmeden önce görselleştirmek için kullanılır. Moda tasarımcıları yaratıcı süreçlerinde bunu çok kullanıyorlar. Evet, elbise dikilmeden önce çizilmelidir. Ayrıca moda evleri ürünlerini tanıtmak ve özel bir tarzda göstermek için moda illüstratörlerinin çalışmalarından yararlanırlar. Aslında buna da konsept illüstrasyon diyebilirdik. Fakat moda endüstrisi çok büyük Fakat moda endüstrisi çok büyük olduğu için ve moda illüstratörlerinin kendi dinamikleri olduğu için bu başlığı ayırmak gerekir diye düşündüm ve ayırdım. beş. Teknik yani bilimsel illüstrasyon. Eminim birçoğunuz okuldaki coğrafya ve biyoloji kitaplarında aslında örneğine çoktan rastlamışsınızdır. Teknik veya bilimsel illüstrasyonun amacı bir nesneyi doğru bir şekilde tasvir ederek anlayışını basitleştirmektir. Burada doğru olması bir şarttır. Teknik bir illüstratör sadece bir görsel sanatçı değil, ayrıca çizdiği konuda bilgili ya da bilgilendirilmiş kişidir. Teknik bir illüstrasyon önemli olan şey görüntü ve güzellik değil, görüntünün açıklığı ve karışıklığın olmamasıdır. Burada abstraktlığa ya da sürrealizme kesinlikle yer yoktur. En önemli şey doğru çizmektir. altı. İnfografikler. Aslında infografikler grafikerlerin alanına girseler de birçok infografikte illüstrasyonlar kullanılmaktadır. Bir infografikte asıl amaç büyük ve sıkıcı bilgileri eğlenceli, ilgi çekici hale getirmektir. Bu yüzden kreatif illüstratörler bu sektörün aslında ayrılmaz parçalarıdırlar. Burada kreatif grafikerler ve illüstratörler muhtemelen beraber çalışaraktan güzel ve eğlenceli infografikler ortaya çıkarırlar. Hazır grafik tasarımcıdan söz açılmışken grafik tasarım ve illüstrasyonun sizce farkı nedir? Genellikle grafik tasarımcılar hazır asetler ve stok ürünlerle çalışır ve görevleri onlardan uygun kompozisyonlar oluşturmaktır. İllüstratörler ise kolaj olsalar bile ürünleri kendileri yaratırlar. Grafik tasarımcının asıl görevi müşterinin gereksinimlerini ve hedef kitlenin ihtiyaçlarını karşılayacak başarılı bir ürün yaratmaktır. İyi bir illüstratör de müşterinin ve hedef kitlesinin ihtiyaçlarını düşünecektir. Ancak tasarımcının düşündüğü pazarlama hedeflerinden ziyade görselin kendisine ve anlatacağı fikre odaklanır. Bu şekilde grafik tasarım ve illüstratörün arasındaki farkı öğrenmiş olduk. Şimdi videonun başında bahsettiğim illüstrasyon ve sanat arasındaki farka gelelim. İllüstrasyon sanatı bir sanat dalıdır fakat kelimenin tam anlamıyla sanat anlamında bir sanat dalı değildir. Biraz karışık geldi değil mi? Şimdi şunda öncelikle bir hemfikir olalım. Sanat bir sanatçının iç dünyasını ifade etmek amacıyla üretilir. Yani daha kişiseldir. Bir sanat eserinin asıl amacı estetiktir. İllüstrasyon ise asıl amacı açıklamaktır. Bu çok önemli, açıklamak. Ama bir sanatçı da bir şey açıklıyor aslında değil mi? Peki ne ayırıyor bu ikisini derseniz motivasyonları diye cevap verebilirim sanırım. Bir illüstrasyon belirli bir müşterinin belirli hedeflerine yönelik ihtiyaçlar doğrultusunda oluşturulur. Yani iyi illüstratörler her zaman izleyicilerinin ve müşterilerinin amaçlarını düşünürler. Sanatçı ise estetik kaygısının yanında asıl kendi amaçlarını anlatmayı hedefler.
Yani temelde tam anlamıyla bir motivasyon farkı var diyebiliriz diyerek bu konuyu sonlandıralım. En iyi illüstrasyon tarzları ve teknikleri. Bir illüstratörün aslında hangi tekniği kullandığı çok da önemli değildir. Asıl önemli olan az önce sıkça bahsettiğim gibi bir illüstrasyonun amacıdır. Bir illüstratörsen bu bir görüntüyü nasıl oluşturacağınla ilgili bir hikaye değildir. Görüntünün amacı hakkında bir hikayedir. Yani bir illüstratörsen kullandığın malzemeden çok anlatacağın şeye odaklanırsın. Ama tabii kullandığın malzemeye hakim olmak da çok önemlidir. Ticari bir illüstrasyon kalem, pastel boya, yağlı boya gibi geleneksel bir teknikle olabileceği gibi Photoshop, Illustrator, Procreate ve diğer dijital programlarla da yapılabilir. Benim gibi bazı illüstratörler bu tekniklerin hepsini karıştırıp bir ürün üretebilirler. Ben örneğin işe bir kurşun kalem ve kağıt ile başlar ve ardından görüntüyü bilgisayar üzerinde işler ve müşteriye en son ihtiyaç duyduğum formatta iletirim. Kolaj ve gravür tekniği kullanan illüstratörler de vardır. Yani hangi teknik kullanacağınız çalışmanın amacına ve illüstratörün tercihlerine ya da ustalığına göre değişir. Şimdi gelelim en son ve önemli konuya. Profesyonel bir illüstratör nasıl olunur? Öncelikle illüstratör olabilmek için çizim yapmak arzu edilir. Ama bence bu işin alfabesi, yani ilk adımı. Çok iyi çizim yapabilmek sadece çok iyi çizim yapabilmektir. İllüstrasyonda asıl mesele bence ürünü incelemek ve onu anlatabilmektir. Daha sonra da doğru bir estetik ile görselleştirilmek istenen şeyin türüne göre başarılı bir şekilde görselleştirilmesidir. Bunun için kesinlikle iyi bir kompozisyon, renk ve perspektif bilgisine ve ayrıca bol miktarda pratiğe ihtiyacınız olacak. Ben Almanya'da iletişim ve tasarım bölümü okuduğumdan bu base'leri ders olarak aldım. Bunun yanında sanat ve dizayn tarihi dersleri de aldım. Bence sanat ve dizayn tarihini öğrenmeniz de size çok yardımcı olacaktır. Bununla ilgili kitapları okumanızı tavsiye ederim. Bu sizin kafanızdaki görsel asetleri çoğaltır ve işinizin kalitesini, kreatifliğini arttırır. Yani kısaca kreatif paletiniz genişler. Ayrıca Behance ve Instagram gibi sosyal medya mecralarında da birçok başarılı illüstratör var. Onları takip edip analiz ederek de sağlam bir base'e sahip olabilirsiniz. Eğer benim yaptığım işlere de bakmak isterseniz aşağıda sosyal medya linklerimi paylaşıyorum. Oradan da profesyonel ticari işlerime bakabilirsiniz. Son olarak işin business kısmına geçelim. Tamam, çok güzel çiziyorsunuz ama para kazanmak gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Bunu konuşalım. Yeterince pratik yapıp kendi stilinizi bulduğunuzu düşünüyor ve pazara açılmak istiyorsanız öncelikle iyi bir portfolio ile firmalara bolca e-mail yazmalısınız. Pazarda yeni bir illüstratör olarak ilk başta dikkat çekmeyebilirsiniz ama bir şekilde göze çarparsanız ilk işinizi alacaksınızdır. Bu muhtemelen size çok fazla para kazandırmayacak bir iş olacak. Fakat elinizdeki en iyi silahlarla çok iyi bir iş çıkartırsanız şayet bu size kendinizi kanıtlama fırsatı verecek pazarda ve yavaş yavaş görünür hale gelmeye başlayacaksınız. E bu ne demek? Yani art direktörler ve işverenler sizi görmeye başlayacaklar. O yüzden ilk gelen işinizi, ilk gelen ticari işinizi çok iyi değerlendirin. E bunu neden söylüyorum? Çünkü ilk işinizi yaptıktan sonra elinizde bir tane ticari iş olacak ve onu portfolyonuzda gösterebileceksiniz.
Bunu ne kadar iyi yaparsanız tekrar e-mail yazdığınızda portfolyonuzda o ticari iş görünecek ve art direktörler, işverenler diyecek, aa bu adam bu dergiye çizmiş, işi bitirmiş, ticari bir iş yapabilmiş, buna güvenebilirim, buna iş verebilirim diye düşünecektir. Ayrıca burada pazarlamanın temelleri hakkında bilgi sahibi olmak, müşteriyle çalışma becerisi ve hukuki incelikleri anlamak konusunda bilgi sahibi olmak size gayet yardımcı olacaktır. Yani şöyle, bir illüstratörsünüz, çok güzel çiziyorsunuz ama işinizi satmak istiyorsunuz, müşterilerle iletişim sahibi olmak istiyorsunuz, işinizi fiyatlandırmak istiyorsunuz. E, müşterilerin hangi haklara sahip olduğu illüstrasyonunuz hakkında, bunun hakkında bilgi sahibi olmak bir illüstratör için çok önemli. Yani işin sanat kısmı var ama işin bir de business kısmı var. Business kısmında ne kadar iyiyseniz para kazanma konusunda veya fiyatlandırma konusunda o kadar rahat edersiniz. Bence bu da işin neredeyse yüzde ellisine tekabül ediyor. Diyerek videoyu kapatalım. Elimden geldiğince aydınlatıcı olmaya çalıştım. Ee, videonun kaynaklarını aşağıda paylaşıyorum. Oradan eğer daha detaylı bilgi almak isterseniz devam edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Soru ve önerilerinizi aşağıdaki yorum paneline yazmayı unutmayın. Hepsini tek tek inceliyor ve cevaplıyorum. Ee, sizden son bir ricam olacak. Bu tarz videoları yaparken çok fazla emek ve zaman harcıyorum. Bu yüzden elimden geldiğince fazla kişiye ulaşmayı hedefliyorum. Bu da tabii ki sizlere bağlı. Yani beğenme, abone olma, yorum yazmak benim videolarımı daha ön plana çıkartıyor. Eğer illüstrasyonlarla ilgilenen tanıdıklarınız varsa onlarla paylaşırsanız tabii ki mükemmel olur. Diyelim benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.